Şimdi tam bu noktada UK Expansion Worker, yani şube temsilcisi vize türü özellikle son dönemde Türkiye'den birçok bilinmiş marka, tecrübeli marka, Türkiye'de yıllarca kendini ispatlamış marka burada şubesini açtı.
Evet.
Herhâlde bu vize türüyle de birçok temsilciyi buraya atayıp vize almış olabilirler. Yani bu vize türü nedir? Nasıl bir yol izleniyor?
Evet, hazır buraya gelmişken gerçekten güzel oldu. Tam da UK'deki, Türkiye'deki firmaların UK expansion'ından bahsettik. Orada UK Expansion Worker diğerlerinden, bu bahsettiğimiz bütün kategorilerden çok çok farklı bir vize. Çünkü geçici bir vize. Ve bir oturum hakkı vermiyor. Yani süresiz oturum hakkı vermiyor. Bir yıllık bir vize. Eğer koşullar yerine, yani ispatlanabiliyorsa bir yıl daha uzatma alınabilir. UK Expansion Worker vizesinin amacı nedir? Türkiye'deki ya da yurt dışındaki o ana şirketin UK'de bir şubesini kurmak üzere buraya bir temsilci olarak gelip altyapısını kurmak üzere görevli olarak gönderilmek. Hani görevlendirme diye bir kavram vardır ya, öyle bir mantıkla bakabiliriz. Ana şirket, parent company, head office, ne diyoruz biz ona? Ana şirket. Türkiye'den ya da başka bir yerden Britanya'ya temsilcisini gönderiyor. Bu kişi belli bir maaş kriteriyle gönderilmek zorunda. Bu kişi kendi çalışanı olması gerekiyor ya da en az 12 aydır çalışanı olması gerekiyor ya da daha yeni bir çalışanıysa daha yüksek maaş vererek gene onu da gönderebiliyor. Ama firma kendi çalışanını şubesi, UK şubesini kurmak için görevlendirerek gönderiyor. Bunun için de bir iş planı hazırlanıyor. Bunun için de gerekli finanslar gösteriliyor. Bütün finansal kaynaklar kanıtlanıyor. Ve Home Office'e deniliyor ki bakın biz bu şirketin hani sadece bir kaydını yaptık ya da iş planımız böyle. Bize bir lisans ver, biz işçimize sponsor olacağız. O da ilginç bir sisteme dönüştü. O da farklı bir sponsorluk sistemi. Gene Skilled Worker'daki sponsorluğa benzer. Yani aynı mantık, teknik olarak aynı ama koşullar, kriterler farklı. Bunda temsilci firma gelecek olan işçisine sponsor oluyor. Ama bir yıllığına sponsor oluyor. Orada asıl mantık şu. Evet geldim kurdum, ne olacak? Sen ömrün boyunca burada temsilci olarak kalma diyor. Eskiden öyle bir şey vardı. 5 yıl boyunca temsilci olarak kalıp süresiz oturum alabiliyordu. Sen bir şirketi kur, hayata geçir, ekip mi kuruyorsun, ticaretini mi oturtuyorsun, oturt. Sonrasında eğer burada kalman gerekiyorsa zaten Skilled Worker vize kategorisi var. Ona switch yapabilirsin diyor. O zaman şirketin sponsorluk kriterlerini değiştirip onu uzun vadeli işçi olarak firma bünyesinde kalıcı olarak tutuyoruz. Ama görevi sadece temsil şubeyi açmak, kurmak ve geri dönmekse bir yıl içinde bunu bitirip dönüyor. Ya da 1+1 yapıp dönüyor. Dolayısıyla UK Expansion Worker bir bridge olabilir, bir köprü olabilir.
Türkiye'den firmayı UK'ye taşımak için ancak bize soruyorlar. Benim şöyle bir firmam var, uygun mudur? Kurumsal bir firma olması lazım. Firmanın en az 3 yıl olması lazım. 3 yıllık bir firma olması lazım. Ticari anlamda mümkünse hani onun böyle çalışanlarıyla, iş planıyla, organizasyonel yapısıyla böyle hani çok böyle bir kişilik, iki kişilik küçük bir firmadan çok cirosuyla ve birikimiyle, finansıyla göz dolduran kurumsal bir yapıya sahip bir firma olması lazım. UK Expansion Worker'ı çok her firmaya uygun bulmuyoruz ama çok yeni olabiliyorlar ya da çalışanları çok freelance olabiliyor, kurumsal bir yapı oturmamış olabiliyor. Birçok sebebi olabiliyor ya da kuracağı, yapacağı iş Türkiye'deki işin tam bir uzantısı olmayabiliyor. Yeni bir fikirle bağımsız bir başlangıç yapmak istiyor olabiliyor. Ve o da kendi başına o dosyanın aslında detaylarını, verilerini inceledikten sonra ortaya çıkıyor Sevgin Bey. Orada alıp bütün bilgileri alıp şöyle bir hani karşılıklı bir danışmanlık seansında biz daha çok bunları netleştirebiliyoruz kurumlarla.
Yani bu burada da yine sponsor license'a ihtiyaç duyuyor mu firma?
Evet, yok, buradaki şubeye, daha hayata geçmemiş şubeye aslında yapılan başvuru, biz bu şubenin belki bir sadece kaydı yapılıyor, bir ticari kaydı. Henüz harekete geçmemiş. Ondan sonra o firma için iş planları ve bütün kanıtlar sunularak sponsor lisansı isteniyor ki o firma lisansını aldığı zaman Türkiye'den çalışanına sponsor olacak, gene sponsorlukla gelecek. Bana sorarsanız biraz fazla kompleks ama tabii ki Home Office demek ki bu şekilde yönetebileceğini düşündü. Tahmin ediyorum daha kolay monitör edebilmek için gelen gidenleri.
Bir de burada şey görüyorum, 48.500 poundluk bir maaş yıllık.
Evet, doğru. Çok güzel bir noktaya değindiniz. Bir de maaş limiti var. Eğer demin demiştik ya, UK gönderdiği işçisi kendi bünyesinde 12 aydır çalışıyor olmalı. Eğer bu koşulu yerine getiriyorsa gönderilecek olan işçi, çalışan, minimum maaş limiti 48.500. Ama eğer tablolarımızda, bizim böyle çok güzel tablolarımız var, maaş tablolarımız. Orada gelecek olduğu, dolduracak olduğu rol diyelim ki direktörlük ve minimum maaşı Home Office tablolarında 55.000 diye belirtti. O zaman 48.500 bir kenara bırakıyoruz. Diyoruz ki minimum 48.500 ama bu kişinin dolduracağı rol direktörlük, uluslararası satış direktörlüğü, uluslararası lojistik direktörlüğü ya da bir uluslararası teknoloji direktörlüğü. Bu anlamda bu kişiye verilebilecek title bu ve bu kişiye verilecek olan maaş minimum 55.000 olacak. O zaman diyoruz ki 55.000 maaş verilmesi lazım. Kişi eğer firmada 12 aydan az çalışmışsa O zaman diyor ki siz o kişiyi daha yeni işe aldıysanız ve UK'ye göndermek istiyorsanız o zaman minimum 73.900 maaş vereceksiniz diyor. O da bir alternatif olarak sunuluyor.
Size başvuran firma sahipleri ya da firmalarla zaten iletişim halinde olduğunuz için en doğru seçeneği onlara sunarak öyle başlıyorsunuz, yola öyle devam ediyorsunuz herhalde.
Evet. Şöyle yapıyoruz.
Var mı?
Yani burada bazı bilgiler belki iletişim noktaları paylaşabiliriz.
Tabii ki.
Bizim, evet, burada info@immigrationconnection.co.uk bizim e-mail adresimiz. Buraya e-mail attıklarında CV'lerini, iş planlarını, kendileriyle ilgili, kurumlarıyla ilgili noktaları bize özetlediklerinde biz kendilerine dönüş yapıyoruz. Diğer yandan WhatsApp'la da telefonla da ulaşabilirler. Onu da buradan yayınlayalım. Zaten detaylarda, tanımlarda veririz. Önden bir ücretsiz görüşme yaparak verebildiğimiz bilgileri üstten hani böyle bir kuş bakışı, hani bu kişide gerçekten bir uygun bir kategori var mı? Gerçekten bir yol açık mı? Bir strateji sunulabilir mi? Önce bunun tespitlerini yapıyoruz. Bazen orada kalıyor. Hani diyoruz ki evet bunlar bunlar belki 6 ay 7 ay sonra bunları planlayıp ona göre gelin.
Evet.
Ama eğer bir potansiyel varsa diyoruz ki gelin size 1 saatlik ya da 45 dakikalık bir danışmanlık sunalım. Orada var olan, onlar için uygun olan kategori tespit edebilmişsek ya da birden fazla kategori arasında kalmışsak detaylı bir incelemeye giriyoruz. Soru cevapla ve ilgili kanun ve yönetmelikleri önümüze açıp o kişinin bize verdiği bilgileri açıp belki finansal tablolarına bakıp işte belki CV'sini inceleyip karşılaştırmalar yapıyoruz. Diyoruz ki bakın şu nokta uymuyor ya da şu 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 noktaları uyduruyorsunuz, tutturuyorsunuz ama şurada şurada açıklar var. Bunlar bu şekilde geliştirilebilir gibi bir aslında yol haritası, bir danışmanlık sağlıyoruz. Eğer bütün koşulları yerine getirebiliyorsa <clears throat> o zaman da bir sonraki adım ne olacak? Bu başvuru ne zaman yapılabilir? Hangi masraflar söz konusu olacak? Home office'e yapılacak ödemeler nedir? Bekleme süreleri nedir? Gerekli evraklar nedir? Onlara giriyoruz. Dolayısıyla eğer bu şekilde bir saatlik danışmanlıkla bu verdiğimiz bilgilerin detaylarına kendi senaryolarında girmek isteyenler olursa çekinmeden bize ulaşabilirler. Web sitemiz Immigration Connection'ın Contact Us bölümü var. Oradan da yazabilirler. Ana sayfamızda da danışmanlık seanslarını organize edebilecekleri, online olarak seçebilecekleri, tarih ve saatiyle seçip online ödemelerini yapıp book edebilecekleri bir takvimimiz var. Oradan da ulaşabilirler. Genellikle bu bir saatlik görüşmeleri birebir benimle yapıyor oluyorlar. Önden bana bütün bilgileri, bütün sorularını gönderiyorlar. Ben ön çalışmalarımı yapıyorum. Herhangi bir sorun varsa önden soruyorum. Bir saatlik toplantıya girdiğimizde direkt böyle hani bir brainstorming tarzında tespitleri yaptığımız, tavsiyeleri verdiğimiz bayağı yoğun bir hummalı bir saat geçiriyor oluyoruz. Bir mentörlük, rehberlik seans şeklinde gelişiyor.
Bunun akabinde tahmin ediyorum asıl başvuru sürecine geçmekte fayda var. Direkt bir telefon konuşması ya da kısa bir toplantıyla hadi dosyanızı açalım gibi bir şey şu bahsettiğimiz kategorilerde biraz anlamsız oluyor. Çünkü çok detay var, çok düşünülmesi gereken parametre var. Öyle olduğu için bunu etraflıca konuşup hepsinden emin olduktan sonra evet gelin sizin için dosya açılması ve projenin başlaması uygundur. Biz bunu bu şekilde yapabiliriz diye sonrasında adım adım bir saatlik danışmanlığın arkasından ilerliyoruz dosyaya.